Veren arkadaşlarımız varsa ya da birebir böyle e, karşı taraflı hizmet vererek e, çalışan arkadaşlarımızın için de büyüme döngüsü. Onlara da hani sizlere de böyle yeni müşteriler, yeni öğrenciler, yeni eğitimler, yeni gruplar, yeni danışmanlıklar, danışmanlar gelme fırsatıdır arkadaşlarım. Burada tek uyaracağım konu iş yükünü, hani biraz önce dedim ya size destek olacak insanlar gelecek. İş yükünü dengeleyin. Çünkü gerçekten çok güzel fırsatlar gelecek. Yani güvenebileceğiniz güzel insanlar, hatta böyle yaşları daha sizden genç ruhlarla böyle güzel bir çalışma ortamı kurabileceğiniz bir zaman dilimi efendim. Sevgili oğlaklar. Dur bakayım. Neredeyim ben şimdi? Ee, hocam burada Mars